Merhaba arkadaşlar, ben Emin Arslan Emin. Bugün sizlere bir rehber videosunda tekrardan sizlerleyiz. Bugün Windows 8 ve Windows 7'de nasıl ekran kartı yükseltilir onu göstereceğiz. İlk önce arkadaşlar Windows 8'de ve Windows 7'de arama yerine regedit yazıyoruz ve açıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ben önceden girmiştim. Aslında şu şekil size gelmesi lazım. Evet arkadaşlar, böyle size gelmesi lazım. Evet, böyle geldiği zaman arkadaşlar ilk önce şu local makineye giriyoruz. Buradan sisteme olduktan sonra sisteme tıklıyoruz. Ve kontrol set 1, yani kontrol yazan yere tıklıyoruz ve açıyoruz. Burada arkadaşlar şu en altlarda Windows'u bulduktan sonra şu CSD versiyonu 300 yapıyoruz. Bir dakika, 300 yaptık. Pardon arkadaşlar, durdurmak zorunda kaldım. Bir de şurada arkadaşlar 300 yapıyoruz ve buna tamam diyoruz. Sonra arkadaşlar işimiz bittikten, burada işimiz hemen bitmiyor. Şurada çünkü kontrol set 2'ye giriyoruz. Sonra tekrar kontrol ve bu sefer buradaki Windows'u buluyor. Şuradaki CSD versiyona 300 yazıyoruz. Evet, bu kadar basit bir şey. Evet arkadaşlar, bugün rehber videomuzdan bu kadar. Güle güle diyoruz.